Normal görmedim ya, bakayım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba. Gelebilir miyim? Gel. Gel. Abo. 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 Tasması varmış, çıkartmışlar, atmışlar. Kurban olurum seni yaradana. Sabah sabah yaradan gösterdi. İyi görünmüyor şuna. Ya burada yatıyormuş işte. Allah işte. Tasmasını çıkarmışlar, atmışlar işte bu yol kenarına. Vay. Gözleri çapaklı, enfeksiyon. Şuna Allah'ım, kurban olduğum Allah'ım, kurban olduğum Allah'ım. Kurban olduğum Allah'ım. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Gel.
Vay vay vay, şişmiş bak, kırık şişmiş ya. Ne yapacağız şimdi? Oo, oh. Allah gösteren Allah'tır arkadaşlar. Gösteren Allah. Gösteren Allah. Gösteren Allah. Gel. Gel. Hadi ye. Hadi ye. Hadi ye. Daha suları doldurmadık. Yeni çıkıyorlar arkadaşlar da hemen su alayım geleyim ben. Korkma, tamam. Eyvallah. Allah'ım kimseyi böyle çaresiz etmesin kurban olduğum Allah'ım. Şuna bakın. Davul gibi şişmiş. Korkma benden, tamam. Sevebilir miyim seni? Sevebilir miyim? Hı? Gözleri çapaklanmış. Vay kuzum vay lan.